İntihar edeceğim, bileklerim yok. Hava basacağım, kalp kafam yok. Sevgili yapacağım, mentalim yok. Sigara içeceğim, nefesim yok. Bu kadın bir türlü bir anlamıyor. Bana yeni bir iPhone alamıyor. Bu eski kadın benden nefret ediyor. Benim mentalimi yok ediyor. Mental yok, mental yok, mental yok, yok, yok. Kalbim yok, kalbim yok, kalbim yok, yok, yok. Nobi dünyanın en iyi rapçisi, babam ise bu dünyanın en büyük kalleşi. Bileklerimi keseceğim, yok mu neşteri? Nerededir bunun kağıttan reçetesi? Beni anlamıyor bu dünyadaki piçler. Beni bir güzel ayakta sikerler. Ruhumu düzenbazı yok ederler. Beni öldürür bu ağır şerefsizler. Mental yok, mental yok, mental yok, yok, yok. Kalbim yok, kalbim yok, kalbim yok, yok, yok. İntihar etmek istiyorum. Kendimi kesmek istiyorum. Camdan atlamak istiyorum. Kafama sıkmak istiyorum. Yok, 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 yok. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Mental yok, mental yok, mental yok, yok, yok. Kalbim yok, kalbim yok, kalbim yok, yok, yok. Mental yok, mental yok, yok, yok. Kalbim yok, kalbim yok, kalbim yok, yok, yok. Mental yok, mental yok, mental yok, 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 yok. Yok, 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 yok. Bir dünyanın en iyi rapçisi, babam ise bu dünyanın en büyük kalleşi. Bileklerimi keseceğim, yok mu neşteri? Nerededir bunun kağıttan reçetesi? Beni anlamıyor bu dünyadaki piçler. Beni bir güzel ayakta sikerler. Ruhumu düzenbazı yok ederler. Beni öldürür bu ağır şerefsizler. Nobi dünyanın en iyi rapçisi, babam ise bu dünyanın en büyük kalleşi. Bileklerimi keseceğim, yok mu neşteri? Nerededir bunun kağıttan reçetesi? Beni anlamıyor bu dünyadaki piçler. Beni bir güzel ayakta sikerler. Ruhumu düzenbazı yok ederler. Beni öldürür bu ağır şerefsizler. Mental yok, mental yok, mental yok. Yok, yok, yok. Kalbim yok, kalbim yok, kalbim yok. Yok, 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 yok. İntihar etmek istiyorum. Kendimi kesmek istiyorum. Camdan atlamak istiyorum. Kafama sıkmak istiyorum. Görüşürüz, görüşürüz. İntihar etmek istiyorum. Kendimi kesmek istiyorum. Camdan atlamak istiyorum. Kafama sıkmak istiyorum. Görüşürüz, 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 görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. İntihar etmek istiyorum. Kendimi kesmek istiyorum. Camdan atlamak istiyorum. Kafama sıkmak istiyorum. Görüşürüz, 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 görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz. İntihar etmek istiyorum. Kendimi kesmek istiyorum. Camdan atlamak istiyorum. Kafama sıkmak istiyorum. Görüşürüz.